Arkadaşlar bugünkü maçın kural hatasıyla iptal edilme ihtimali var. Tekrarlanma ihtimali var. İptal edilme demeyeyim de. Bugünkü maçın kural hatası nedeniyle tekrar edilme ihtimali var. Bunu neden söylüyorum? Şimdi az önce Ümit'in söylediği pozisyon var ya, offside diye kesti.
Evet.
Avantaja bıraktı, oynayın dedi.
Şalay'ın pozisyonu.
Salah'ın pozisyonu. Sonra dedi ki oynayın dedi. Avantaja bıraktı.
Sonra da düdük çaldı.
Sonra Galatasaray giderken baktı gole gidiyor Galatasaray. Cart diye bastı, geldi. En direkt serbest vuruş kullandırdı. Pozisyon offside değil, biliyor musun? Pozisyon offside değil. Offside olmayan pozisyona offside çaldı. Sonra avantaja bıraktı, oynattı. Sonra geldi offside olmayan pozisyona tekrar geri döndü. Pozisyon offside değil.
Bir pozisyonda 3 hata.
Lan değil.
Tamam bak sen diyorsun ya, senin saydığına göre bir pozisyonda 3 hata.
Evet, evet.
Ya 90 dakikada kaç hata yaptın hesaplayabiliyor musun?
Şimdi bak daha da onlar dur.
Benim matematiğim yetmez.
Şimdi